Merhabalar. Bu videoda Gua Sha masajı nasıl yapılır, hangi bölgelerden hangi alanlara çekilmeli size bunu göstereceğim. Şimdi başta normalde kullandığımız yağlı bir serumu sürebiliriz. Cildimize yedireceğiz ve daha sonrasında masaja başlayacağız. İyice elimle yedirdikten sonra yeşim taşının kalp kısmının en üstteki alanını kullanacağım. Yerleştirdim çene altı kemiğime. Yukarıya doğru çekiyorum. Alanı hızlıca tarayabilirim. Çene oyuntumu çok daha iyi belirlemek için devam ediyorum. Daha sonrasında düz kısmı değil, yuvarlak kısmı nazolabiale yerleştirip geriye doğru tarıyorum. Ortalama yirmi beş kez yapılması gereken bu işlemin ardından gözüm için Gua Sha'nın bu alandaki kısmını belirliyorum. Hafif yuvarlaklanma kısmı gözün altına yerleştirdim ve baskılama yapıyorum. Kan dolaşımını göz alanının ön kısmına doğru ittirip daha sonrasında göz hizasında tarama yapıyorum. Hem kas ayaklarını hem de gözün altındaki küçük kırışıklıklardan kurtulup gözaltı morluklarının kan dolaşımından dolayı iyice kararmasıyla birlikte oluşan dolaşım bozukluğuna engel oluyorum. Tekrardan düz bölgeyle yanak içime indim. Her zaman alt kısımdan yukarıya doğru tarama yapıyorum ve bitirdim. Daha sonrasında kaşımın tam göz altına, kaş üstüne hizalıyorum. Kaşımdan aşağıya çekiyorum. Tekrar hizaladım. Çektim. Tekrar çektim. Ortalama on defa kaş üzerindeki kaslara çalışıyorum. Daha sonrasında gözüme tam yerleştiriyorum ve baskı yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve çektim.
Elmacık kemiklerimin biraz daha belirginleşmesini istiyorum. Tam dudağımın alanına yerleştirdim. Elmacık kemiğimin altından çekip devam ediyorum. Tekrar dudağıma yerleştirdim. Devam ediyorum. Elmacık kemiklerimin çıkmasını sağlıyorum ve aynı zamanda dudak üzeri çizgilerimden ve nazolabial çizgilerimden kurtuluyorum. Hızlıca yapıyorum. Kan dolaşımını hızlandırırken kaslarımı da harekete geçiriyorum. Devam ediyorum. Ve tekrardan alanın büyük kısmından aşağıdan yukarıya çekiyorum. Büyük kısmından aşağıdan yukarıya. Tam dudağımın başlangıç noktasından yuvarlak kısmını kullanıyorum ve elmacık kemiklerime doğru oradaki birikinti yağı ve sarkmış olan deriyi yukarıya doğru çekiyorum. Devam ediyorum. Bir alanda elimle sağa ve yukarıya doğru çekerken taşın düz kısmıyla aynı zamanda yukarıya doğru alanı spatula gibi çekip toplanmasını sağlıyorum. Şimdi alın kısmındayım. Alın kısmında sivri kısmını koyduk. Yavaşça üçler gibi düşünün. Kaşın sonuna doğru getiriyorum. Tekrardan koydum. Tekrardan kaşın sonuna doğru getiriyorum. Taşı en önemlisi buzdolabında tutuyor olmamız. Soğuğun verdiği etkiyle birlikte kan dolaşımı hızı çok daha iyi seviyelere gelebiliyor. Gözün altındayım. Yavaş yavaş aşağıya iniyorum. Çene bölgesinde. Her zaman aşağıdan yukarıya çekiyorum ve ilk başta sağ yüzü bitirip ardından sol yüze geçeceğim. Yüzümüzün sol tarafını da tamamen bitirdikten sonra uygulamamıza son veriyoruz.